Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Bu küçük azap yaramazlıkları bitmiyor. Şimdi evdeydik. Nerede bu küçük azap dedim, yok. Sultan da genelde gidiyor geliyor. Ya şimdi gece vakti dışarıya çok meraklı. Kapıda bir aralık buldum mu hemen kaçıyor. Aha. Oğlum sen nerelerdesin lan? Oğlum korkutma bizi bu kadar ya. Azap. Nerelere gidiyorsun sen bu küçücük yaşta? Geceleri. Hey! Ne oldu? Bak hele ya. Ulan küçük azap. Lan korkutuyorsun bizi ya. Gel. Arkadaşlar yani tilkisi var, gurcesi var. Korkuyoruz şimdi, gurce de açık. Yani gurceyi açtık, küçük azapı içeri koyduk. Yani öyle açtık. E şimdi kaçıyor. Of, bazen diyorum ya gurce bizim için çok büyük bir tehlike. Neyse bir kötü bir hareketini görmüyoruz gurcenin azapa karşı. Ama daha küçük enikleri boğuyor. Yani küçük azapa da yapabilir diye. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakikadır oraya bak, buraya bak, şuraya bak. Nerede, nereye gitti? Aşağı git, yukarı gel. Gel lan içeri. İçeri geç lan. Eşek herif seni. Geç lan içeri. Yürü lan içeri. Sultan'la çok iyi kankalar. Sultan alıp alıp götürüyor. Alıyor götürüyor, alıyor götürüyor. Hadi gel Azap gel. Gel Azap. Bak bak ne kadar seviniyor ya dışarı çıktığında. E doğal olarak hayvan yani dışarıda durmayı, gezmeyi seviyor. Sultan'la acayip kankalar. Yani Sultan'la evde boğuşuyorlar, oynuyorlar. Sultan alıyor onu götürüyor gezmelere. Gecenin bir vaktinde işte kaçtı bugün. Yani sıkıntılar gider bir yerde kara saplanır, ne bileyim işte bir yere batar, tilki gelir, kurca gelir. E bundan dolayı korkuyoruz. Daha enik çünkü arkadaşlar. Bir hayaldi gerçek oldu küçük Azap. Hadi gel gidelim hadi Azap. Fıstıkım niye boğuşuyorsunuz siz kardeşinle? He? Ne kadar boğuşuyorsunuz siz böyle bacı kardeş ikiniz beraber. Hadi gel Azap gel. Gel, gel. Sultan gel. Küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Hadi gel. Gel. Gel.
Hadi gel. Girmiyor şimdi. Azap Reis. Hadi Sultan. Hadi Azap. Hadi. Eve lan. Yürü lan eve. Hadi eve. Koş eve. Koş. Hadi gel. Ya kucağıma alacağım şimdi. Bak. Azap. Tosunum. Hadi eve. Hadi. Koş lan eve. Hadi lan. Koş lan eve. Eşeksin. Şerif. Eşek herif. Hadi gel. Hadi koş koş koş. Eve eve eve. Hadi. Hadi. Ulan ne var buraya kaşıyıp duruyor. Dur ısırma. Isırma. Eşek herifsin. Her tarafa giriyorsun. Isırma lan. Çok pis ısırıyor ya. Vallahi acayip ısırıyor. İşi gücü ısırmak. Dur lan ısırma. Her yere ısırıyorsun ya.
Ha. He? Sen nereye gittin lan? Biz seni arıyoruz. He? Sen nereye gittin?
Kafa yapısı arkadaşlar dumana benziyor.
Sen nereye gittin oğlum?
Gerçekten çok enteresan, çok yakışıklı bir köpek olacağını düşünüyorum inşallah.
Ha paşam nereye gittin sen?
Rengi olsun işte.
Yarın davara gideceğiz, tamam mı?
Ha baba onu götür. Bu yorulmuyor bu.
Beraber davara gideceğiz.
Yorulmuyor, ondan sonra akşamları böyle köyde onu arıyoruz.
Beraber davara gideceğiz böyle. Kurtları koval orada. Tamam mı? Gelecek mi? Gelecek mi davara?
Vay şerefsiz seni. Bu kadar mı benzer? Babasına da çok benziyor. Ha, bak bak.
Tosun.
Oğlum korkutma bizi lan küçük adam. Niye korkutuyorsun bizi? Gecenin karanlığında alıyorsun başını gidiyorsun. Bu sen köpek. Sen azap var ya adamcı yapacaksın. Lan ısırma eşek. Beni ısırma. Eşek seni.
Yürü. Yürü yürü. Yürü yürü. Tosun. Tosun tosun. Tosun tosun. Tosun tosun. Tosun. Ne oldu? Aferin oğlum.
Ya, pati bak pati, pati iste baba.
Pati ver oğlum.
Dur beni ısırma.
Pati ver. Pati ver. Pati ver oğlum. Pati ver.
Lan sana ilaç da aldık. Sen niye kaşınıyorsun hala?
Pati ver oğlum. Pati ver. Aferin oğlum. Gel.
Lan oğlum beni ısırma. Lan beni niye ısırıyorsun oğlum? Onu ısıracaksın. Beni, beni niye ısırıyorsun?
Toy sütü. Pati. Pati ver oğlum. Pati. Pati ver, pati ver. Tamam, tamam.
Aa, ısır ısır ki lan. Oo, aa, dur. Lan dur git. Lan oğlum lan. Baba ısırıyor, çeksene, beni ısırıyor.
Gel.
Kopardı ya etim budumu.
Gel. Gel paşam benim. Akıllı oğlum. Akıllı oğlum benim. Gel kuduk.
Acayip ısırıyor.
Bana.
Oo, baba sen.
Tut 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 tut.
Azapı babam adamcı yapacak. Vallahi. Lan oğlum beni ısırma. Neyse. Lan oğlum. Baba çek şunu. Lan oğlum dur. Baba beni ısırıyor, tutsana. Acayip ısırıyor. Ya biz bununla nasıl edeceğiz ya? Ah! <laughs> Telefona saldırıyor. Dur dur dur. Dur. Aa! Baba çek baba. Beni ısırdı. Lan oğlum dur. Aa! Lan baba çeksene beni. Vallahi ciddi ciddi ısırıyor ya.
Tamam boş. Tamam.
Ana mahvetti beni ya. Delik deşik etti.
Tamam paşam. Tamam paşam. Tamam oğlum. Yapma. Hayır.
Ya bu adamcı olsa köyde bununla işimiz var ha.
Hayır. Hayır oğlum. Hayır oğlum. Akıllı oğlum benim. Tamam tamam paşam. Tamam oğlum.
Baba baba. Ha, ha, ısır ısır ısır. Dur. Sen yapma. Lan lan. Bırak. Isırma. Kimi ısırıyorsun sen? Beni ısırır mı? Sahibin insan köpek ısırır mı?
Al.
Tamam paşam benim ha. Tamam tamam dur sakin. Sakin. Dur sakin. Aa, yırttı. Pantolonumu yırttı. Vallahi pantolonumu yırttı baba. Baba şunu al baba. Lan oğlum dur. Lan pitbull gibi anasını satayım ya. Lan dur oğlum.
Al.
Pantolonumu yırttı ya.
Gel. Gel oğlum. Gel. Azap gel. Azap gel oğlum. Gel oğlum hadi gel dışarı çık. Hadi dışarı gidelim. Hadi kuzum. Akıllı ol.
Eşek herif her tarafımızı ısırdı ya.
Yapma öyle yapma. Paşam. Pati ver. Pati ver benim kuzum. Pati ver. Paşam. Yat hadi. Yat oğlum benim. Pati ver oğlum. Pati ver. Pati ver. Pati ver. Pati ver oğlum. Pati ver. Hadi oğlum. Aferin oğluma.
<laughs>
Aferin benim oğluma. Toysunuma aferin benim kuzum. Aferin. Aferin oğluma. Yoruldun mu?
Tamam o şimdi uyusun.
Tamam, tamam, tamam yat.
Baba böyle alıştırmayalım ha.
Yat.
Saldırır vallahi.
Yat oğlum benim. Aferin oğluma. Aferin benim kuzuma.
Uykusu geldi.
Aferin benim oğluma.
Paşamın uykusu geldi. Tamam yat oğlum hadi. Aferin benim uyuşma. Ha? Tosunum akıllı akıllı. Baba öyle, babam öyle alıştırıyor. Isırıyor bizi. Tamam oğlum benim tamam. Isırma tamam tamam. Allah seni lan lan lan. Üf fena ısırıyor yalnız ha arkadaşlar. Vallahi basıyor yani bildiğiniz. Tamam uyu paşam tamam mı? Biz seninle nasıl edeceğiz bakalım. Sen büyüyünce çok beter olacaksın bana öyle geliyor. Sen azası da geçersin. He tosunum benim. Azapım benim. Bak hep pislettim buraları. Her gün yirmi sefer siliyoruz buraları ama. Arr, ne oldu arr? <laughs> Babuş. Babuşko. Canavar canavar.
Tamam. Tamam.
Canavar canavar.
Hayır. Yapma öyle.
Üş.
Tosunum tosun.
Evet arkadaşlar, Azap'ta e, şey var. Saldırgan bir potansiyel var. E, yani hiç acımıyor yani, bildiğiniz saldırganlaşıyor. Sus dedikçe daha da agresifleşiyor.
Oğlum, oğlum geç.
Azap Paşa'ya dikkat edelim. Yarın bir gün adamcı olur.
Yatacağım.
Köyde başımıza <laughs> sıkıntı açar.
Böyle sallayayım yat. Böyle sallayayım yat. Ne oğlum?
Çok fırlama.
Aferin. Sen niye yemeğini yemedin? Orada yemeğin var. Niye yemedin? Niye yemedin? Ne oldu?
Ee, ne oldu?
Uykun geldi. Heh. Yat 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 yat.
Uyusun da büyüsün ninni. <laughs>
Oğlum. Oh oğlum. Paşam paşam. Paşam paşam. Uy, ne oldu? Rahatladın mı? Tamam. Hadi oğlum. Aferin.
Hadi hadi tamam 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 tamam. Hadi, hadi git uyu, tamam mı paşam?
Aferin oğlum. Hadi yemeğini ye.
Git orada kendine de yemeğini de ye.
Yemeğini yiyorum. Hadi aferin.
Heh, heh, heh. Küçük Azap. Geleceğin efsanesi Küçük Azap. Rengine bakın. Şeyi postu anasına benziyor ama babasına dönebilir. Daha enik çünkü büyüdüğü zaman birçok şey değişiyor. Geçen size videoda bahsettiğim Azap'ı iyi izleyenler bilir. Bakın şu kas yapısını görüyor musunuz? Arka bilek. Aynı babası. Ayak bilekleri. Bakın kas yapısı, damarlar, renkler. Tam babasının oğluşu. Dün e, saman getirdik arkadaşlar. Sabah bir kalktım, lastik çökmüş. Şimdi bizim bir pompa vardı. Yani bir saat aradım, bulamadım. Ee, dağın başındayız. Bize en yakın köy on üç on beş kilometre arası. Ee, yani mecbur birilerini çağıracağız. İnşallah patlak değildir. Bir yerden böyle bir aş- aşırı basınçtan inmiştir. Ee, bayağı kötü oldu. Onun yarın çaresine bakacağız. Bu arada e, Azap e, bugün affedersiniz kan işedi. Çok korktum arkadaşlar. E, hemen veterineri aradım. Bende bir klomoksil var. Klomoksil yap, şu aralar bir hastalık var dedi. Klomoksil yap dedi. O hemen düzeltiyor dedi. Hemen yaklaşık bir sekiz cc vur dedi. sekiz cc yani sekiz santim çıkardım. Azap'a deri altı bir yaptım. Yani bayağı e, şimdi kan işemesi çok şey bir yani durum. E, bizi çok korkuttu.
Ama yemesinde içmesinde şey bir şey yok. Sağlığı yerinde. Yani hani öyle bir halsizlik malsizlik durumu yok. Allah korusun. Yani hepimiz canlıyız yani. Bir anda bir şeye yakalanıp Allah korusun kötü sonuçlarla sonuçlanabilecek durumlar olabilir. Ee, ama şey yaptı yani beni bir mutlu etti. Dedi ki hemen o Klamoksili yap dedi. O dedi hemen iyi geliyor, düzeliyor. Ee, Allah korusun arkadaşlar. Yani bir gün elbet bu olacak. Ee, bunun kaçarı yok. Yani ne olacağını bilemeyiz. Belki de ben bunu görmeyebilirim. Allah korusun. Benim de başıma bir şey gelebilir. Ee, yani bazı şeylere tabii şimdiden kendimizi alıştırmak lazım. Ama şu an istemiyorum böyle bir şey. Azap'ın çok yaşamasını istiyorum. Yani şimdi bazı köpekler yedi yaş dedim mi bir köpek için çok yaşlıdır. Azap çok dinç bir köpek. Çok diri bir köpek. Ee, onun ne bileyim yani anlatamıyorum şu an yani çok korktum bugün arkadaşlar. Küçük Azap bizi böyle korkutuyor. Eve aldık. Gördüğünüz gibi küçük, küçük Azap çok beter olacak yani bunu e, laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten yani orada görüyorsunuz yani babama saldırıyor, beni ısırıyor. Dur diyorum, bu şey yapıyorum, böyle uzaklaştırıyorum, burnuna vuruyorum. Yok. Saldırmaya devam ediyor. Böyle böyle bir sıkıntı olmasın. E, biliyorsunuz Azat'ta da var yabancılara karşı adamcılık. Köyde sıkıntı yaşarız. Küçük Azap'ı iyi eğitmek lazım. Lastik bayağı kötü oldu. Bakalım yarın çaresine bakacağız. Şu şeyler var. Ben internette baktım. Jantın arasından balta spreyi sıkıyorlar. Böyle psst yapıyor. Çakmağı çakıyor. Tak diyor, hemen lastik doluyor. Ama onu yapamadım. Çünkü şöyle söyleyeyim. Aa, bu fener gene gidip gelmeye başladı. Bakın şu açık yok. Yani açıklık olsaydı şuraya böyle psst diye sıkacaktım ama açıklık da yok. Şöyle bir kaç kere vurdum. Yok, imkanı yok. Yani bakalım bunu da inşallah yarın bir çaresine bakacağız. Hava bugün çok güzel. Şu an dışarısı gerçekten çok güzel. Geçtiğimiz günlere göre arada çok büyük bir fark var. Yani köpekler burada. Zeynep'e dalıyorsun, sonra gidiyorsun ablanın yanında yatıyorsun. Paşa Reis. Paşa da yavaş yavaş köye alışmaya başladı. Hadi Sultan. Hadi gel. Sen de ev kızı oldun. <laughs> Azap'la beraber evde sabah gece bir uyanıyorum. Bunlar başlamışlar boğuşmaya. Har hur har hur. Dur yapma etme. Bütün uykumuzu bölüyorlar. Hadi fıstık. Sultan hadi gel.
Hadi gel Sultan. Bugün video gecikti arkadaşlar. Bir, birkaç işlerim vardı. Ee, o yüzden videoyu biraz geç attık. Yarın da lastikle uğraşacağız. İnşallah lastiği şişiriz de patlak matlak değildir. Yani burada müdahale edebileceğimiz bir şey olur. Yoksa e, ta aşağıdan lastik çağıracağız. E, o da tabii maliyeti yüksek oluyor. Geliyor burada tamir ediyor, lastiği yapıyor. Bakalım hayırlısı olsun. Herkese hayırlı akşamlar. Yarınki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.